Essen Aufgabe 2. Sevgili takipçilerim, Essen fiilini tekrar ediyoruz bu derste ve soruyorsunuz Almanca, ne yiyorsun? Böyle başlayın. Size gerekli olan diğer kelimeleri de veriyorum ve siz bu gördüğünüz 3 kelimeyle bu soruyu Almanca soruyorsunuz. Veriyorum şimdi cevabı. Was isst du? Essen'in ikinci kişi için çekimi isst. Ben havuç yiyorum diyorsunuz. Ich ile başlıyorsunuz. Ich esse eine Karotte. Ben mandalina yiyorum diyeceksiniz. Ich esse eine. Mandalina neydi? Die Mandarine. Bu durumda diyorsunuz ki ich esse eine Mandarine. Ben mandalina yemiyorum, havuç yiyorum demek istiyorsunuz Almanca. Ich esse keine Mandarine, sondern eine Karotte. Havucunu nasıl yersin Oya? Wie isst du deine Karotte, Oya? Havucumun kabuğunu soyulmuş yiyorum. Şimdi kabuğu soyulmuş nasıl diyoruz Almanca? Ich esse meine Karotte geschält. Kelimelere bakıyoruz. Geschält, kabuğu soyulmuş, sıfat. Schälen, kabuğunu soymak, fiil. Bir de insan soymak, soymak kelimesini ausziehen diyebiliyoruz. Yalnız bunu insanlar için kullanırız. Kabuğu olmadığı için insanların kıyafetleri var. Schälen ve ausziehen arasında böyle bir fark var. Havucumun kabuğunu soyuyorum. Peki şimdi kabuğu soymak fiilini kullanacaksınız. Ich schäle meine Karotte. Mandalinanı da soyuyor musun Oya? Schälst du auch deine Mandarine, Oya?
Elbette. Mandalina sade soyulmuş yenir. Derken şimdi kişi zamirine dikkat etmeniz gerekir. Almanca'da hangi kişi zamirini kullanmanız lazım? Genel konuşulduğunda. Çünkü oya demiyor ben yiyorum soyulmuş mandalinayı veya o yiyor demiyor. Genel konuşuyor. Bu durumda natürlich, man kann Mandarinen nur geschält essen. Man kişi zamirini kullanmanız gerekir. O mandalinalarını soyulmuş yiyecek. Er wird seine Mandarinen geschält essen. Gelecek zaman. Mandalina yiyebilir mi? Kann er Mandarinen essen? Elbette. Neden olmasın? Şimdi neden olmasını nasıl diyoruz? Natürlich, warum nicht? Başka kim mandalina yiyecek? Bunu nasıl soruyoruz? Wer? Veriyorum kelimeleri şimdi. Bir tane soru işareti var ve o soru işaretinin arkasında bir kelime var ki onu ben size vermiyorum. Kendiniz bileceksiniz. Also, neymiş cevabı? Wer wird noch Mandarinen essen? İşte o soru işaretinin kelimesi noch. Çünkü Oya yiyorsa daha daha kim yiyor diye soruyoruz. Onu merak ediyoruz. O yüzden noch kelimesini kullanıyoruz. Ve de gelecek zamanı kullandık. Wird essen. Aufgabe 2. Yemek zorunda mıyım? Zorunda olmak muss'la başlıyoruz. Muss ich essen? Yok. Yemek zorunda değilsin. Yiyebilirsin. Bunu du musst nicht essen. Du kannst essen. Yemek istiyorum. Ich will essen. Yiyemezsin. İzin vermiyor Ali. Du Hangisini kullanmamız gerekir şimdi? Cümleyi olumsuz yapmak için diyor ya Ali Oya'ya yiyemezsin diye. Du darfst veriyorum nicht essen. Çünkü bu cümlede gördüğünüz gibi isim kelimesi yok. O yüzden nicht seçmemiz gerekir. Ama yemeliyim. Ich muss essen. Kabuk soymak için ne kullanıyorsun? Beni çok uzun zamandan beri takip eden takipçilerim benutzen kelimesini burada kullanabilirsiniz. Tekrar ediyorsunuz bu kelimeyi. Was benutzt du zum Schälen? Aufgabe 3. Oya darf nicht yemesine. Biliyorsunuz ben bu Aufgabe 3'ü zaten çok seviyorum. Kaynaştırıyorum çünkü Türkçe ile Almancayı. Şimdi siz de Almancasını diyeceksiniz. Oya'nın yemesine izin yok. Ali izin vermiyor. Nasıl Almanca diyoruz? Oya darf nicht essen. Präsens, şimdiki zaman. Peki Präteritum, geçmiş zaman nasıl kullanıyoruz? Oya durfte nicht essen. Oya eine Mandarine yedi mi? Perfekt yapıyoruz cümleyi. Soru cümlesi bu ama. Hat Oya eine Mandarine gegessen? Oya eine Mandarine yiyor muydu? Şimdi Präteritum yapıyoruz ama yine geçmiş zaman. Geçmiş zaman ama bu sefer Präteritum. Aß Oya eine Mandarine. Burada gördüğünüz A'nın arkasındaki S harfi Almanca'daki scharfes S, Präteritum'da yardımcı fiil olan haben olmadığı için böyle yapıyoruz biz bu soru cümlesini. O yüzden. Oya eine Mandarine yiyecek mi? Futur bir yapacaksınız soruyu. Nasıl soruyorsunuz? Böyle. Wird Oya eine Mandarine essen?
Şimdi müssenle bir soru soracaksınız. Oya eine Mandarine yemeli mi? Muss Oya eine Mandarine essen? Veya könnenle yapıyorsunuz şimdi. Yiyebiliyor muydu? Konnte Oya eine Mandarine essen? Tabii ki burada da yine geçmiş zamanı kullanıyorsunuz, biliyorsunuz değil mi? Biliyor muydu diye soruyoruz ya geçmiş zaman. Yine bir Almanca dersinin sonuna geldik. Başka bir derste görüşmek üzere. Bye bye.